Kolay olmadığının farkındayım Ela. Ama sen de biliyorsun ki onu senden başka hiç kimse daha açık konuşturamaz.
Aslında biraz konuşmaya başlamıştık ama.
Evet, evet. Ama annen geldi.
Kızınızın marifeti değil mi? Bizi anneme yakalattı.
Büyük ihtimalle. Bak, geçen gece için gerçekten üzgünüm Ela. Annem bunları hiç hak etmiyor. Seni böyle bir şeyin içine soktuğumu bilse...
Sizden beklemezdi. İnsana böyle bir enerji vermiyorsunuz. Aksine sizden hoşlanmayan birini. Mesela bana. Bana bile güven veren bir haliniz var. Ama yanıltıcı demek ki. Demek ki her şeyi herkesten beklemek lazım.
Bak, bütün bu yaşadıklarımız hepimize kendimizden bile beklemeyeceğimiz şeyler yaptırdı ve öyle görünüyor ki yaptırmaya da devam edecek. Ama asıl soru, sen istediğini almak için ne kadar ileri gidebilirsin?
Ben bu soruyu daha önce duymuştum.
Ela, biraz vaktin var mı?
Ne için?
Oyunu bozmak için.
Benim cevabım o günde bugün de aynı. Ben başıma ne geldiğini öğrenmek için sonuna kadar giderim. Ama İlker hep aynı şeyleri söylüyor. Sarhoştum, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor olabilir ama biliyor Ela. Eminim biliyor. O gece olanları hatırlamıyor olsa bile muhakkak o geceyi daha sonra örtbas etmek için yaptıkları her şeyi biliyor. O geceyi örtbas etmek için ne kadar ileri gittiklerini bilsek.
Peki siz? Siz kızınız için ne kadar ileri gittiniz?
Anlayamadım Ela.
Yani aynıyız diyorum. Siz ne kadar ileri giderseniz ben de o kadar ileri giderim. Yani sonuna kadar.
Kızımla aynı tarafta olmadığınız için üzgünüm ama ben kendi adıma senle aynı tarafta olmaktan çok mutluyum.
Acaba gerçekten aynı tarafta mıyız?
Harun Bey, yeni bir gelişme oldu. Bilmeniz gerektiğini düşündüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.